Yeşilçam'ın sevilen oyuncusu Ediz Hun zor günleri atlattı. Kansere yakalandığını açıkladı ve kemoterapi aldım dedi. Yeşilçam'ın efsane ismi Ediz Hun katıldığı konferansta sağlıklı yaşam tavsiyeleri verdi. Usta oyuncu kilo almamaya çalıştığını belirterek kansere yakalandığını açıkladı. Plajda erkeklere bakıyorum, herkes belli bir yaştan sonra göbeğini çekiyor. Ben de önceden çekiyordum ama kilo kalbi yoruyor dedi. Yeşilçam'ın efsane oyuncusu Ediz Hun, sosyoekonomik kalkınmada doğa ve insan ilişkileri başlıklı konferansta konuşmacı olarak katıldı. Sanatçı önceki gün gerçekleşen etkinlikte basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Sağlıklı bir yaşam sürmeye çalıştığını söyleyen Ediz Hun, kilo almamaya gayret ettiğini belirtti. Mümkün olduğunca sabahları kahvaltımı yapıyorum, yumurta yiyorum, özel kullandığım bir şey yok, B vitamini alıyorum ve balık yağı tüketiyorum dedi. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Ediz Hun kansere yakalandığını da açıkladı. Kansere yakalandığı iddiasına yanıt verdi. Kolonoskopi yaptırdığını ve bağırsaklarında kanser hücresi tespit edildiğini açıklayan ünlü sanatçı kemoterapi tedavisiyle sağlığına kavuştuğunu söyledi. Kendime fazla güvenmekten oldu. Bana bir şey olmaz, kalbim sağlam, şekerim yok, spor yapıyorum diye düşündüm. 21 hücrede 5 tane kanser hücresi çıktı. Kemoterapi aldım. 8 ay geçti, şimdi iyiyim. Kabızlık çekiyorsanız hemen doktora gidin. Ben de ince bağırsak sorunu çıktı. 2. 3. derece arasında. Çok şükür hepsi gitti. Biyokimya olarak söylüyorum. Kabızlık çekiyorsanız mutlaka kolonoskopi yaptırın dedi. Uzun süredir setlerden uzak olan ünlü oyuncu Ediz Hun iyi bir rolle yeniden kamera karşısına geçebileceğini söyledi. Belli bir yaşa gelmiş insanın rolü kısıtlı oluyor. Ya dede ya da baba oluyor, roller geliyor. Teklifler var ama ben istemiyorum ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.